Şimdi haberimize geçelim. Fenerbahçe'nin Bodrum Futbol Kulübü maçını konuşuyorduk. Dolayısıyla haber de o sırada söylememden belki anlamışsınızdır. Fenerbahçe ile ilgili. Salim Manav hemen sözü sana vereyim. Eminim izleyicilerimizin evet. konuyla ilgili çok fikri olacaktır. Sen bir ayrıntılandır. Ya, bana gelen bilgi şu. Bilindiği üzere Fenerbahçe'de e, Livakovic ve İrfan Canayırbayat kaleci pozisyonunda dönüşümlü bir şekilde forma giyiyorlar. Libakovic bir sakatlık süreci geçirmişti. O dönemde kaleyi İrfan Can'a Yirbayat teslim aldı. İrfan Can'a Yirbayat da iyi bir performans ortaya koydu. Libakovic ile ilgili bir gelişme var. Bendeki bilgi. Libakovic sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılabilir. Bunu belirtelim. İspanya ligine gidebilir. La Liga'ya gidebilir. Bu bilgiyi aktarmış olalım. Şimdi şöyle bir şey var. Livakovic özellikle şu son dönemde Zaten... sakatlığı sonrası Yerini İrfan Can'a bırakınca İrfan Can da iyi bir performans i̇yi bir sergiledi. performans Ama için de hakkını teslim ederim net. yani. Çok, bu iyi, sezon bir sezon çok iyi bir sezon geçiriyordu aslında. Yani bu noktada Fenerbahçe oyuncudan bu kadar kolay vazgeçecekse B planı direkt İrfan Can olabilir mi? Biraz bunu konuşalım. B planı Başka bir B İrfan Can olabilir. Hatta e, ben Jose Mourinho'nun Berke Özer'i de beğendiğini duymuştum. Zaten beğenmesi gayet normal. Şu anda Uğurcan Çakır'dan sonra ligin en yükselişli olan kalecisi. Bunu belirtelim. Berk Özer'i de duymuştum. Berk Özer'in de ismi Galatasaray'la danılmıştı. Da bu noktada zaten İtalya Ligi ile ilgili de iddia geldi Lubakovic noktasında. Lubakovic konusunda bana gelen bilgi bu. Sezon sonunda bir ayrılık yaşanabilir. Geçtiğimiz programlarda zaten bahsettik. Duşan Tadıcı ile ilgili de bir gelişme yaşanabilir. Duşan Tadıcı de eski takımı Ayaksı Talip. bunu zaten net bir şekilde biliyoruz. Basında da yer aldı. Bu böyledir Melike. Belki ile, gidenler... ile ilgili Galatasaray'ın da biliyoruz bir isteği evet, bir olduğu isteği var. konuşuldu. Şimdi eskiden Fenerbahçe formasını giymiş bir isim bunu da biliyoruz. Kendi açıklaması da var daha önce Galatasaraya yönelik yaptığı. Ee, hareketle ilgili de e, bir aslında özrü de, özür de var. söz konusu profesyonel bir futbolcu olarak pişmanlığını daha doğrusu dile getirmişti ama herhangi bir takımda olabileceğini sinyali bu aynısını altay bayındır da manchester United'a e gittiğinde sevgili seyan Şaşko'ya verdiği röportajında belirtmişti o da o evet. sinyali vermişti aslında ee, herhangi bir ya profesyonel olduğunu herhangi bir kulübe takıma karşı bir tepkisi olmadığını. Şimdi belki ilgili şu var sadece. Ben hep aynı konuya geliyor gibi olacağım ama ya bu oyuncuyu birinci kaleci yapmayacaksınız transfer etmeyin büyük takımlar. Öyle olacak ama. Birinci yapmayın. kaleci gitme yapmayacaklar o zaman yani. Ben. Yani. Ama ben, ben yani, böyle düşünüyorum. Galatasaray bilmiyorum. noktasında şunu söyleyebilirim. E, ee, İnya Kipena Galatasaray'ın adaylar arasında Berke özel noktasında konuştuğumuz için Berke Özer'le ilgili de Berke Özer'in kendisini çok geliştirdiğini düşünüyorum. Özellikle de o yurt dışı Döneminde e, cepheden şutlar noktasında kendini çok geliştirdi. Bir özgüven geldi. Eyüp spor maçlarını takip ettiğimde evet. kenar ortalarında ve e, duran toplarda direkt kendisine güvenen bir berke görüyoruz. Bu anlamda e, kendisini geliştiriyor. Ancak Galatasaray noktasında mesela Galatasaray'a geldi, yedek kaldı. Günay Güvenç gerçekten bir kaptan. Evet Galatasaray'ın oynamış olduğu... Akmar maçında forma giydi ikinci maçta hatırlarsın. Tabii canım. İkinci maçta çok iyi bir performans ortaya koydu. Gerçekten tam bir kaptan. Zaten Gaziantep FK'da kaptanlık görevini yapmıştı. Takımın adeta bir abisi gibi. Zaten futbolda olgunluk yaşını şu anda geçiriyor. 34 yaşında. 34 yaşında. Yani. Vay be Günay Güvenç 34 yaşında. Ama kendisini bayağı geliştirdi. Biliyorsun da var. Kaleci için bence kariyerinde güzel bir dönem. 34 evet. yaş bir kaleci için. Net Şu an Mert Günok kaç yaşında? Mert Günok 1900 <laughs> 91'li mi? <laughs> Mert Günok bugün de hep futbolcunun yaşları üzerinden Bu biraz şey gibi oldu yani böyle düşündüm. 1900 deyince 89'lu. 1990 dedim 89 36'su. Yani ya o da gençmiş aslında ya. Bir yine. de Mert Günok çok ciddi sakatlık geçirip tekrardan Evet üst düzey bir performans ortaya koydu. Ben olarak. aralarında ciddi fark var diye düşündüm aslında. Nasıl? Ee, Yaş, Yaş farkı Günayla, Günay'la Mert, Mert Günok'un o kadar da çok olmadığını fark var. ettim. evet Ama o iki takımda da yani Fenerbahçe ve Galatasaray'da da aynı şeyi söyleyebilirim. Ee, Mourinho'da özellikle savunma anlamında kaleciyle de oyun oynamayı sevdiği için orada... Tecrübeli ve muhtemelen yabancı bir kaleci çoktan listesinde vardır diye evet. düşünüyorum. Galatasaray'da da aynı şekilde e, Musteri ile yollar ayrılacak çok büyük ihtimalle. Günay Güvenç kalırsa o ikinci kaleci olacak. Ama orada da. ...yurt dışından bir kaleci transferi yapılacak. Bu iki takım için de sürpriz yani değil. Yani Günay Galatasaray'da kal kalacaksa... ...bir yabancı kaleci yine Günay yedek kalacak diyorsun. O zaman belki transferi çok gündeminde olmayacaktır Galatasaray'ın. Yani Günay Günay belki oynamak için bir yere gidebilir. Orasını bilemiyoruz işte. Ayrılanları şu an kestiremediğimiz için. Çünkü gerçekten kaliteli ve kendisine çok iyi bakan... Bir ...profesyonel bir futbolcu. Salim'le de dediği gibi sezon başından beri forma şansı bulmuyor. Ona rağmen çıktığı karşılaşmada bir anda kalede buldu kendisini ve çok başarılı bir performans sergiledi. Dolayısıyla kendisine iyi bakıyor ve şu an Süper Lig'deki çoğu takımda ilk 11'de forma giyebilecek kapasitede Kalecilerle bir kaleci. Kalecilerle ilgili gurme bir bilgi verebilir miyim? <laughs> kaleciler tam prim alır. Yedek kaleciler. Hmm. Yani bu prim konularında da e, şeyleri istihbaratları <laughs> ya şöyledir antarı, mesela... Salim mesela alıyoruz. Yani kaleciler tam prim alır. Yani ilk 11'de oynayan oyuncu kadar prim alır. Sonradan giren %75'ini Oyuna hiç girmeyen yedek kulübesinde olan oyuncu %50'sini alır. Kalecilerin zaten oynama oranı çok çok, çok az. düşük, olduğu, düşük için, olduğu için bence haklı bir e, uygulama. Ne diyorsun? Bence ben, haklı. Bir uygulama. Bence de haklı yani. bir uygulama. Yani ne yapacaksın? Çok ciddi de bir durum olduğunda ama bütün yük onların omzuna biniyor evet. sonra. Yani evet oyuna giremiyorlar oyun için içerisinde tercihen ilerleyen N da... Normal şartlarda 5 oyuncu değişme hakkında sen yoksun. Evet. O yüzden evet, biraz çok adaletli e, bir şey. Belki çok iyi bir kaleci ama Galatasaray yabancı kaleci alacaktır. Yorumu gelmiş. Bence Aynı fikirdeyim. E, birinci kaleci yabancı, yedek kaleci belki olmalı demiş izleyicimiz. Fenerbahçe'de aylardır kaleci söylemleri var. Livokovic için Bayern Münih takipte diyebiliyorum. A plus bir kaleci alınacakmış. En ciddi adaylar. Ederson ve Alison, Mourinho Roma'dan eski öğrencisi Silivar'a da diyor sıcak bakıyormuş. ama Bu... da çok talepleri varmış diye bir yorum geldi. Roma ile takas olabilir şeklinde zaten geçtiğimiz hafta İtalyan basınında Dimarzio'nun haberiydi. Okumuştum. Yani bu noktada ben de yabancı kaleci tercih edeceğini düşünüyorum. Ancak Fenerbahçe'nin mesela uzun yıllardır süre gelen yerli kaleci O noktasına... niye belki olmasın? Yeni Volkan Demirel'i Fenerbahçe'nin niye olmasın mesela? Ki İrfan Can belki neden olmasın. ilk Fenerbahçe'ye mesela... geldiğinde bu beklenti vardı oyuncudan. İrfan Can için de geçerli bu arada. Ben sadece şu an konuşuluyor diye belki evet. örnek ya, verdim. İrfan Can, Eğri ilgili şunu ekleyebilirim. Gelişimini yakından takip ettiğim oyuncular arasında... Adana Spor'da altyapıda oynadığı dönemi biliyorum. Yani ayakları biraz daha iyi olabilir. Ve bir de ilaveten İrfan Can Eğribayat zaman zaman cepheden gelen şutları sektiriyor. Bu sektirmeler yani direkt tek kontrolde yaparsa sektirmeden daha iyi olacaktır.